Merhaba, ismim Fatih Pınarbaşı. Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi'nde araştırma görevlisi doktorum. Ee, hali hazırda Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünden mezunum. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde İşletme Bölümü ve Marmara Üniversitesi'nde Pazarlama Yüksek Lisansını bitirmemin ardından Yıldız Teknik Üniversitesi'nde doktora eğitimimi tamamladım. iki bin on yedi yılından beri de Medipol Üniversitesi'nde görev yapmaktayım. Sektörel anlamda çalıştığım projeleri hem akademik hem sektörel anlamda iki farklı açıdan inceleyebiliriz. Buradaki ilk aşamada sektörel anlamda uluslararası bir denetim firmasında kalite ve yönetim sistemleri üzerine dijital pazarlama uzmanı olarak mesleki hayatıma başlamıştım. Onun haricinde akademisyenliğe kadar geçen sürede birçok farklı irili ufaklı girişimcilik projesinde yer aldım. Bunların içerisinde grafik tasarım, dijital reklamlar, sosyal medya uzmanlığı gibi birçok farklı projede yer aldığım için bir bütün projenin içerisindeki küçük parçalara hakimiyetimi geliştirdim. Akabinde akademik hayatıma başladığımda özellikle o dönemde bir bilgisayar programcılığı eğitimi aldım ve bunu kendi bilimimle disiplinler arası bir çalışmayla birleştirmeye çalıştım. Burada çeşitli alanlarda çalışmalarım oldu akademik anlamda. Bunların içerisinde görüntülerin işlenmesi, seslerin işlenmesi ve doğal dil işleme ismini verdiğimiz yazılı bir metinden duyguların çıkartılması ya da kelime örüntülerinin çıkartılması gibi konularda çalışmalarım oldu. Hatta bu konuda Natural Language Processing for Global and Local Business isimli bir kitabımız da editörlüğümüzde yayınlandı. Bu da aslında bizim sektörel anlamda yapabileceğimiz, işleyebileceğimiz veri türleri ya da yapabileceğimiz yöntemler üzerinde bir temelini oluşturuyor. Akademik anlamda sektöre destek verebileceğim noktalarda üç tane farklı noktadan bahsedebilirim. Burada aslında şirketlerin ihtiyaçları hangi aşamada olur ya da pazarlama konusunda hangi konuda desteği var, bu konu üzerinden tartışsak daha iyi olabilir. Birincisi, henüz yeni bir konunuz var. Konu hakkında çok fazla bilgi sahibi değilsiniz. Hem kendiniz öğrenmek istiyorsunuz hem de ekibinize öğretmek istiyorsunuz. Bu aşamada bizim sunabileceğimiz çözümlerden birisi firmaya özel eğitimler. Bunlar firmanın kendi ekibiyle alakalı düzenlediği on, yirmi, otuz kişilik firma içi eğitimleri kapsamaktadır. İkinci kısımda bir konunuz vardır. Halihazırda bir uygulamaya başlamışsınızdır. Ancak bizim akademik dilde üç yüz altmış derece pazarlama diye tabir ettiğimiz birden fazla pazarlama kanalının bir maksat ile, bir ortak gaye ile hareket etmesini içeren bir entegre pazarlama anlayışınız henüz tam oturmamıştır ya da bu konuda desteğe ihtiyacınız vardır. Bu aşamada da bir pazarlama danışmanlığı formatında bir hizmet verebilmekteyim. Üçüncü kısımda ise Her iki aşamayı da geçmişsiniz, yani yeni bir konuyu öğrenmişsiniz, ekibiniz bu konuyu hazmetmiş. İkinci kısımda da bir entegre çözüm yapıyorsunuz. Ancak üçüncü aşamada teknik olarak özel bir spesifik ihtiyacınız olduğu bir senaryodan bahsedelim. Farz-ı misal bir sosyal medya üzerindeki iletişimde tüketicilerin tepkisini anlamlandırmak istiyorsunuz. Bu konuda benim doktora tezimde de bu konu üzerinde çalışmalarım olduğu için tüketicilerin verdiği tepkilerin olumlu, olumsuz, nötr olarak algılanması gibi ya da farklı yönlerdeki çeşitli bilimsel analizlerin yapılması konusunda biraz daha spesifik bir ihtiyaca yönelik hizmet verebiliyorum. Bunları biraz detaylı olarak anlatmam gerekirse birinci kısımda şirket içi eğitimlerde bizim pazarlama alanında tabir ettiğimiz genel pazarlama, dijital pazarlama, sosyal medya pazarlaması ya da müşteri ilişkileri yönetimi ya da teknik ismiyle C R M, Customer Relationship Management şeklindeki konularda eğitim verebiliyoruz. Burada maksadımız şu, sizin bu konudaki temel bilgilerinizi hazırlamak ve bu temel bilgilere yönelik bir müfredat sunmak. Burada akademinin getirdiği bir ihtiyacımız ya da akademinin getirdiği bir faydamız var. Biz hali hazırda ölçme, değerlendirme ya da inovatif öğrenme yöntemlerini hali hazırda öğrencilerimize uyguladığımız için burada da şirketinizin konuyu sadece öğrenmesiyle kalmayıp konunun bir tık daha ötesine gitmesi, bu konuyu da nasıl daha iyi anlayabilirler ya da bu konuyu daha iyi nasıl pekiştirebiliriz, ödev kağıtları nasıl hazırlanabilir şeklinde uygulamalar yapabiliyoruz. Bu konu aslında akademi ve sektörel işbirliğinde önemli noktalarından birisidir. İkinci kısma geldiğimizde hali hazırda birden fazla kanal yönetmek zorundasınız. Bu dijital pazarlama kanalları anlamında olabilir, geleneksel pazarlama kanalları anlamında olabilir. Burada da yönetirken bazı konularda eksiklikler olabilir, bazı noksan durumlar yaşayabilirsiniz. Bu konuda bir genel bir akla ihtiyacınız olabilir, size bir yol gösterme ihtiyacınız olabilir. Burada da daha önce bahsettiğim üzere farklı farklı alanlarda çalıştığım için farklı alanlardaki deneyimleri birleştirerek ortak bir akıl yürütebiliyoruz. Üçüncü kısımda da bu aslında biraz daha şirkete özel bir durum olduğu için çok genel yorum yapamamakla beraber şirkete özel ihtiyaçlarınız zaman içerisinde doğabilir. Bunlar arasında çeşitli olarak sosyal medya aktifi olarak kullanan bir firmaysanız buradaki tüketicilerin tepkisi bu konulardan birisidir. Ya da özellikle görsel sosyal medya anlamında görsellerin makineler tarafından işlenmesi hem dünyada hem Türkiye'de oldukça yeni, yani göreceli olarak yeni konulardan bir tanesi. Benim bu konudaki akademik çalışmalarım ve üzerinde çalıştığım yöntemler aracılığıyla şirketiniz için anlamlı veriler üretebiliriz. Burada aslında çok kısa, üçüncü soruyla alakalı çok, üçüncü konuyla alakalı çok teknik detaya girmek istememekle beraber çok kısa bir özet yapmak istersem, internette ya da dijital kanallarda toplanan bir yığın veriyi bizim işletmeler için anlamlı hale getirmemiz söz konusu. Bu bir ihtiyaç. Dolayısıyla bizim bu konuda size yardımcı olmamız mümkündür.
Medipol T T O ile olan ilişkim aslında araştırmalar konusundaki destek istememle başlamıştı. T T O ile ilgili genel görüşüm özellikle sektörel ve akademik anlamda bir köprünün olması gerektiği düşüncesinden kaynaklı bir görüşüm var. Burada T T O akademisyenlerin birikiminin sektördeki ihtiyaçlarla birleştirilmesi noktasında bir köprü görevi görüyor ve bu konuda oldukça başarılı olduklarını düşünüyorum. Bir başka deneyimim ise T T O'dan özellikle TÜBİTAK projeleri kapsamında yardım istemem konusunda oldu. Kendileri sorduğum bütün sorulara yanıt verdiler ve oldukça hızlı yanıtlar dönmeleriyle beraber çok iyi çalışmaktalar. Bu konuda çok memnunum. Kendilerine teşekkür ediyorum.